Arkadaşlar merhabalar, ekiple birlikte tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda sevgili Ersin Yekin ve Takla King var.
Normal düz takla king arkadaşlar. Gördünüz mü?
Arkadaşlar Takla King Oyun kanalıma hepinizi bekliyorum.
<laughs> Ersin yine geç
Yorumlarda.
<chuckles>
kaldın ya. Ersin ya, Ersin Yekin Gaming diyecektim bak yine.
Ya evet. Ama orayı kaçırıyorum arkadaşlar.
Ama Selim Bey'den hızlısı mezarda kanka.
<chuckles>
Takla King Oyun. Hepinizi bekliyorum.
<laughs> Bu arada
Siz adresi biliyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden.
Yeni hareketim bu arkadaşlar.
desteklerinizi bekliyoruz. Evet.
Bunu kimseden çalmadım.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Yeni kanala herkese bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel ekibin kanallarında da efsane videolar gelecek.
Evet arkadaşlar.
Bu arada videoya like atıp şu an abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Kankacım ver gelsin. Oo Ersin.
Face to
Verdim baba.
Selim Bey o hangi araba kanka?
face benim haritam.
Oy, bu ne ya?
Hangi araba Selim?
Abi yine kendine göre map açmış bu adam ya.
Tamam buldum.
Seven ne? Seven yetmiş diyor.
Buldum.
Ah be, yetti mi sevdiklerim kanka?
Vallahi ben S aldım kanka.
Ben,
Mercedes.
Kanka ez seversin.
ben kötü bir araç aldım.
Ersin sen kötü mü aldın?
<chuckles> Kötü aldım. Zaten güç basmışsınız.
Oo Selim Bey'de S var. Bakayım Ersin'de ne var?
Hiçbir şekilde geçemeyeceğiz zaten. Kötü var bende ya.
Ersin ne alaka, Selim Bey'in arabasından almış.
Maybach. Maybach. Hadi bakalım.
Var ki kanka bundan zaten.
Başlıyorum.
Şimdi Selim abiyi bak nasıl uçuracağım.
O!
Aa, yanlış aldı.
Kanka sen hayırdır ya.
Basamadım.
Senin uçurmuşluğunu bizim unutmuşluğumuz var Ersin. Şaka lan
O!
Apo bana mı dedin?
şaka, gelme kanka, tamam.
Arkadan çalar bu.
Apo bana mı dedin?
Gelme ama atma kanka, atma.
Apo. Tamam hadi yine iyisin, atmıyorum ben.
Düştüm Selim. Ya var ya.
Düşemezsin.
Oha ya, nasıl düştün?
Bir atar yaptırmadı ya. Aşağı attı beni ya.
Abi bana atar yapıyor ama ya. Benim olduğum yerde atar yapmayacaksın
Ya abi.
Ersin seni bitireceğim.
ya.
Şunu verme ama ya. Şunu verme ya.
Ne oldu?
Ay Apo keşke düş düşmeseydi.
Ne verdi lan?
Apo keşke düşmeseydi abi.
Aa biri geçti.
A, kaçtı.
Ersin benim attın aşağı kanka.
<unintelligible>
Hayırlı işler.
<chuckles> Ya niye Selim abiyi birinci
O!
Ama o hızlı geçti
yaptın?
O!
kanka.
<chuckles> Kanka.
O adam bana bulaşmadı. Sana ne oluyor Ersin? Ha?
Evet.
Apo sana bir şey diyeyim mi?
Kanka tır alıyor Ersin, gördün mü?
Biz bittik.
<laughs>
Biz
<chuckles>
Kanka tır alacak kanka.
bittik.
Nereden geçiyor? Bak yılan Ersin.
Ersin.
Selim. Ay kanka.
Apollo. <chuckles> Düştün mü lan?
Apollo Selim. Düşmem ben. Ersin ben de tırla geliyorum.
Ersin kaç.
Ya ama haksızlık ya.
Ersin kaç.
Ersin.
Ersin. Ersin kaç.
Yani bu tır yol kadar. Sen nasıl geçiyorsun Apo ya?
Ay!
Yol kadar mı kanka? otuz üç yıl Ersin doğuştan.
Selim abiye bak ya.
Kanka bir sonraki arabayı almayın.
Ya isterse yüz yıl olsun ya.
Ersin sen nasıl geçtin?
Ya üç yıldan dolayı düştü.
Bir sonraki arabayı almayın.
Selim.
Bir sonraki arabayı almayın beyler.
<laughs>
Bir sonraki arabayı al.
Ersin gel. Ersin. Ersin. <laughs> Bir daha vurayım.
Ya bittim ben ya. Bu ne ya?
Selim Bey hadi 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 Selim Bey hadi bırak o geçsin önden kanka.
Bir sonraki arabayı almayın.
Ah, golf mü?
Tamam.
Selim Bey bırak o geçsin kanka bak.
Oğlum tır alacak ama geçerse.
Ama hızlı geçiyor. Ersin biraz frene bas. Geri gel bizi düşür lan daha iyi kanka.
Kanka tır alacak ama
Kanka geçemeyeceğim ki ya.
Selim Bey bekle, rüzgarına ihtiyacım var.
Kanka öyle bir şey yok. Tır aldı adam.
Hayır. Geçerse cinayet çıkar bak.
Aldım da geç kaldım.
Ersin. Ersin. Ah, ah, ah. Ya <laughs> kovaladı beni ama arkadaşlar haksızlık ya. Selim'e yol verdi ya.
Apollo D N F oldu. Apollo D N F oldu.
<laughs> Lan nasıl ikinciyim?
A!
Selim abi çok sevinme Selim abi.
Ersin yapma, Ersin yapma.
Oğlum bir dakika bug'a girdi.
Ne olur.
Ben nasıl ikinciyim lan?
Aa! Düştüm lan.
Oo Selim Bey.
Kanka.
Sen ikincisin evet kanka.
Ben nasıl ikinciyim lan?
Sen her daim ikincisin kanki.
Kanka şey, dönemiyorum, dönemiyorum.
Ersin.
Çekil.
Tamam.
Yardım edeyim.
Çekil, dönemiyorum.
Geliyor. Yardım etmeye geldi. Kanka Bismillahirrahmanirrahim gelene bak.
Kanka dönemiyorum. Oh.
Allah'ım sana geliyorum.
<chuckles> Kanka.
Ersin dur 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 topla at aşağı beni Ersin.
Biraz fazlalık kalmış.
Sana var ya ızdırap olacağım ha.
Onu da
Ya Ersin yapma şunu ya. <chuckles>
<laughs>
Ersin, Ersin Yekin Gaming kanalına arkadaşlar abone olmayı unutmayalım.
Ha.
Bildirimleri açalım
Ersin Yekin
Aynen aynen.
ama Ersin Yekin Gaming Gaming tamam tamam Gaming geliyorum.
Çirkef Gaming. Oy!
Kanka seni aşağı atmadım gaming dedin diye ama.
Oy!
Tabi tabi.
Tabii tabii. Atmadım aşağıya.
Böyle bir şey var mı ya? Selim
Kanka.
Kanka.
Takla King oyun diyorum.
<chuckles>
Kanka.
Kanka yemem o numaraları.
Aa, Ersin adam iki tur attı bize
Apo ya.
<chuckles>
ya kanka. Bu golfü ben geçecektim. Bırakmadın ki geçeyim ya.
Aynen Apo ya.
Bak aldı arabaya bak.
O! Beyler zulüm oldum size.
Ersin koş <laughs> Ersin.
Kanka kaç kaç kaç. <chuckles>
Kanka C'ye bassana bir Ersin.
Beyler zulüm oldum size.
Apo.
Kanka.
Şu an zulüm oldum.
Valla Ersin rüzgarı bırak kaçıyorum.
Apo rüzgarın gözükmüyor.
Ulan dur Ersin.
Apo benim golf hızlandı.
<laughs>
Ya Apo niye böyle yapıyorsun ya?
<chuckles> Oğlum
Gördün mü?
Abi.
yetişemedim lan.
<laughs> Kanka gördün mü?
Abi niye böyle yapıyor ya? Minnacık araçlarız, destek olmamız lazım.
Selim. Gördün mü? <laughs> Ersin bu map
Gördüm kanka.
Ben bittim ya.
sana bela map kanka.
O!
Vallahi bu saatten sonra gaz bela
Asıl
Selim Bey benim
olur.
bela burada kanka.
bak Selim Bey benim dostumdur.
Asıl bela burada.
Kanka teşekkürler.
Asıl bela burada kanka.
<laughs> Teşekkürler.
Ay aşağı düştü. Aşağı düştü.
İyi gördüm. Ersin nerede? Saklanıyor bak. Dinle Ersin kanka. Ersin.
Ne yapıyorsun abi?
Geliyorum.
Kanka hadi geç tamam ya.
<chuckles> Oo!
Hadi ben. Ya hayır. Ama bak beni aşağı atmayacaktın kanka.
Hadi bakayım.
<laughs> Apollo.
Abi niye Apo'yu aşağı attın ya?
Beni aşağı attın Ersin üzüldü kanka.
<chuckles>
Bak <laughs> yolumda geliyor ne güzel.
Evet ben üzgünüm şu an. Apo biz dostuz kadim.
Ersin biz dostuz kanka.
Kadim kanka kadim.
Hadi.
<chuckles> Adamı adamı şeyde
<laughs>
Ya Selim abi.
bıraktın ya.
Aha.
Aa motorla geliyor kanka, motorla geliyor.
Minnak Selim. Selim Selim. Ersin intikam fırsatı kanka.
Çok yaklaşma.
Vur ona golf arabasıyla arkadan bak.
Evet evet.
Buraya da geçmiyor.
Tamam bende bende.
Bak bak bak.
Bende kanka.
Yapma. Lan hayır ya. Tamam Ersin geç.
Ya
Sağdan geç
Zuluma gel.
Apo noob musun?
sağdan. Geç kanka.
Noob musun Apo?
Ne? Bana bir şey mi dedin?
Zuluma gel.
Ya nasıl? <laughs>
<laughs> Apollo'nu ay!
<laughs> Arkadaşlar ya.
Ya abi yeter ama.
Oy arabaya bak Ersin neyle geliyor.
Selim abi.
<laughs> Kanka.
Senden rica ediyorum Selim abi.
Ersin bence o, o arabanın kasasına bin kanka direkt.
Gel, gel.
Hiç uğraşma.
Adam ya bak gel dedi.
Gel kanka. <chuckles> Minnak,
Nasıl geçeceğim abi ama? <chuckles>
<laughs>
minnak Ersin.
Ya bu nedir ya arkadaşlar?
Ya arkadaşlar kimse de kimse de vicdan kalmamış.
Minnak Ersin.
<laughs> Bak tribünlere oynama Ersin.
Gerçekten. İnsanlık bitmiş, insanlık ölmüş.
Ben üç aylık YouTuber değilim.
İnsanlık ölmüş arkadaşlar.
Ersin. Ölmüş kanka. Bak bak. Er, lan Selim Bey tut. Lan geçiyor. Ersin çekil. Kanka tamam al al al.
Atın işini, atın işini abi.
<laughs> Al hadi.
<chuckles>
Attım kanka.
Ya <laughs> ağlayacağım ya.
Finish'e yakın attı. <laughs>
Vallahi ağlayacağım şimdi.
Ersin, Ersin Yekin Gaming.
Ya abi. Ya.
Gel baba. Gel gel bak gaming burada gel. <chuckles>
Ya ineceğim araçtan öyle koşarak gideceğim, yeter ya.
Kanka finish'e yakın attım onu.
Oy.
Harbiden ya.
Adam hâlâ şeyde kaldı ya.
Arkadaşlar. Vicdansızlara bakın. Ben böyle vicdansız ekip görmedim.
<chuckles>
<laughs> Ya. Ne oluyor ya? Hıp hızlı geçti.
O!
Aha Apo gel buraya Apo.
<laughs> Kanka dönüş yolunda görüşürüz
Ulan hain.
O!
Ersin. Ya Selim Bey sen çok hızlı araba değiştirdin ha. Bir dakika Ersin, burnuma birincilik kokusu geliyor kanka. Motora lan finish'e gidiyor.
Ya.
Kanka.
Lan.
<laughs> O nasıl çarpma ya?
Kanka.
Kaçtı.
O!
Ersin dur Ersin.
Finish'e gidiyorum.
Apo.
Ersin dur Ersin.
Finish'e gidiyorum. İşte bu.
Ersin.
Apo noobsun Apo.
Ekip D N F oluyor.
Apo noobsun.
D N F oluyor.
Nasıl ya? Finish'e gitti
İşte bu be.
Adama izin verdin.
kanka.
Apo adama izin verdin gitti.
Bu, işte bu, işte bu.
Lan nasıl izin vereyim oğlum, herif zaten kaç tur öndeydi.
Ya bir bırak ya. Bir bırak.
Takla King oyun kanala hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Şu aşağıya.
Ersin bana bulaşma.
<chuckles>
Tekerini patlatırım Apo.
O Er Ersin daha minibüste mi?
Tekerini.
Ay ne fena.
Ersin bana bulaşma.
Ne kadar noob'sunuz.
Apo tekerini.
Ya Ersin yürü git kanka. Elin ne budun ne? Kanka.
<laughs> Arkadaşlar bela olacağım oraya.
Ya çirkef Selim
Hain
Oy.
yine acelesi var sanki, aradan sıyrıldı ya.
Apo.
Kanka.
Ya gitsene ya.
Oğlum bana bulaşma dedim sana.
<laughs> Tamam bıraktım. Bulaşmayın.
<chuckles>
<laughs> Bu muydu yani? <laughs> Ya bir tutsana ya.
<laughs>
<chuckles>
Apo bak aşağı atarım seni ha.
Kanka.
Oy.
Bilendi.
Ya bırak ya. Hop hadi eyvallah.
O!
Hadi ne aldı?
Kendine iyi bak Apo.
Ersin.
Diğeri Apo. Neyle geliyor?
Sen konuştun mu şimdi?
Aa, <laughs> rampayla mı geliyor?
Oy, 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 oy.
Gel. Hadi gel.
Emin misin?
Gel hadi.
Ben iyi gelmem ha. Ben geldim mi fena gelirim. Ersin için.
Götür beni de. Götür beni
Götürdüm kanka.
O geçti
Nasıl teknik
gittiğin yere.
geçti lan adamı.
ama?
Adamı hız
Finish'e gidiyorum kanka.
Adamı
Hayır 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 hayır.
Kurtuldum ondan.
hızlandırdın.
Hayır, iki tane motor değiştirmen lazım.
Bak. Tamam, sıkıntı yok kanka.
İkinciyi değiştirdi işte.
Nasıl ya?
Ön kaldırarak gidiyorum.
Size kaç tur bindirmişim lan ben? <chuckles>
Kanka. D N F Yekin.
<chuckles> <laughs>
Tamam. Arkadaşlar ikinci.
Abi bana normal ki.
Sıkıntı yok Ersin'cim.
O!
Şimdi bir Selim Bey rastgele bir map açalım kanka.
<chuckles>
Hani geliyor ya ekrana.
Ben de motordayım ama
Tamam kanka aynen.
Hani bir Ersin bir şey
arkadaşlar zaten sorun yok.
Tamam.
olsun. Biraz çok uğraştık ya.
Bak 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 gidişe bak gidişe gidişe bak bak ön kaldırıyor.
Bak ön ka- Oğlum sen daha bu motorda mısın lan Ersin?
Ay!
Ya ben bu motoru seviyorum
Kanka.
Nasıl
belki. Ya
Sen bence golf arabasını seviyorsun.
Ersin Yekin.
Golf Yekin.
ben motoru seviyorum.
Ama golfte nasıl ızdırap oldu
Ya zulüm oldunuz.
<laughs> Zulüm
Ersin'e ya.
Aynen ya.
mü olduk?
Yani ben Selim abi vicdanlı bir insan bilirdim. Neyse bir şey demeyeceğim.
O!
Oo, bu saatten sonra sana yol yok kanka.
Kavgada söylenmez.
Bunu demeyecektin Ersin. Bunu demeyecektim.
Selim abi bitti bu saatten sonra.
Şimdi hep beraber ortak bir map seçiyoruz arkadaşlar.
O!
Tamam. Bakalım.
Transform.
Ki benim zaten abi.
Ersin oy ver, korkma. Sen Selim Bey'e laf söyledin.
Bak.
Arkadaşlar yine birinci olacağım.
<laughs>
Yine birinci olacağım.
Kanka sen bizim gönlümüzün birincisin kanka.
Selim abi. Ben...
Yıllardır seni öyle teselli ettiğimiz için, noob olduğun için alışmışız, hep birinci görüyoruz.
O! Ha ha.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ha ha ha.
Ama ben niye bu lafı söyledim ki şimdi? Kanka pişmanım.
Bilmiyorum ki. Kanka tribünlere oynamayı seven adamsın sen ya.
Kanka tribün bizim işimiz.
<chuckles>
Kanka.
Demin Selim abiye birincilik verdim. Bu sefer vermem.
Kanka custom bu.
Şu an yarışta mıyız kanka?
Görüşürüz beyler.
Custom mı?
Kastım olmasın.
Evet.
Hayır hayır değil değil.
Hepimiz aynı araba.
Gidemedim.
Ersin sen ne zaman gittin ki kanka?
Gidemedim.
İki tur atacak adam sana. Lap üç olsa üç tur bindirecekti sana ya.
O!
Ya Selim abi ya.
Selim Bey.
Kavgada söyle. Vin Diesel'in arabası var bende beyler.
Kanka bir dakika bir dakika. Selim. Yan yana.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Kanka bak bu zırhlı sıkıntı çıkar.
Yok aynen. O
<chuckles>
Ya of ya.
yüzden bak fren bastım. Bak Ersin düştü kanka. Rahat rahat kapışalım Selim Bey. Ne oluyor lan?
Ya arkadaşlar para vermişler, araba
O!
Müzik çaldılar kanka.
almışlar ya.
Oy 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 oy.
Duydun mu sen de sesi?
Duydum duydum kanka.
Ne oluyor, bu ne ses?
Kanka herkes bizi alkışlıyor şu an.
Kanka Ersin'i yuhluyorlar ama.
Oo. Beni alkışlıyorlar, beni beni.
<laughs> Ersin daha orada mısın kanka?
O! Ersin Yekin Gaming, Noob Gaming'e dönüyor.
Kanka ne yapayım?
Arkadaşlar böyle bir şey var mı?
<laughs>
Lap iki olacak Selim.
Ya yetişeceğim bir dakika.
Yok lan daha, daha var bayağı.
Var mı kanka? Uçak geçiyor.
Var var.
Ne oluyor bu seslere ya?
Araç değiştirdiniz mi hiç kanka?
Oo, dört tane hem de.
Araç değişti bile kanka.
Helikoptere geçtik.
Abi dört araç değiştirmek yoktu ki ya.
Kardeşim helikopter. Selim Bey bak frenli gidiyorsun. Görmedim sanma.
Kanka bak zırhlı çarparım.
Ersin lan. İki saniye önce gitsem
Ersin abi.
Kanka tur, tur
havada çarpışacağız kanka.
Bu arada var ya.
bindirdiniz.
Bu arada harbiden yollar şu an birbirine çıkmaya başladı.
Ke- Kesişiyor. Sıkıntı bak Ersin.
Aynen. Kanka birinizi indireceğim ama dur bakalım.
Kanka sen bizi bir yakala da sonrasına sonra bakarız. Lan! Kanka ne biçim korna çalıyor ya?
<laughs> Korktun mu Apo'yu ya?
Kanka.
He.
Selim Bey'e çalıyorlar.
O!
Selim bir dur ya.
Oo. Aa birinciyim.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bak bak.
Ya nerede bu birincilik ya?
Yılan Selim'e bak.
Aa yetişiyorum ha.
Rally yaparak gidiyor arkadaşlar. Genişten almalar, içe dönmeler filan.
<chuckles> Tabii kanka.
Vay.
Hayır. <laughs> Kanka.
Ben yüz yıllık yarışçıyım ya.
Taktikler Apo.
yüz yıl diyorum.
üç yıl.
<chuckles>
Hadi.
Apo bir vur ya adama.
Adamı sadece görebiliyorum.
Öyle bir şey yok.
Yaklaşamadım.
Nasıl ya? Sen şoför değil misin kardeşim?
Kanka sadece görüyorum, yaklaşamadım. Adam daha tecrübeli, ne yapayım?
O!
Ya altı üstü yüz yıl ya.
Ya sen bu tecrübe...
Oh.
Kanka takla atmak istemiyor. Hızlı girse takla atacak burada.
Selim abi. Ah be.
Ay sıyırdı. Kanka gördün mü
Ay,
Ya biraz erken
arkamda?
son anda.
gelsem. Biraz erken ya.
Ben dedim işte bu map'in bu map'in böyle bir gıcıklığı var.
Kanka orada bir çarpışsanız büyük mevzu çıkardı.
Neyse bana çarpmayın da.
Ama son tur Ersin. Lap iki oldu.
Hayır.
Tur bindiriyorum.
Arkadaşlar yakalayamıyoruz.
Ersin o kadar geriden geliyor ki. Bir sene önce geçtiğim map'ten daha yeni geçiyor.
Gel.
Oo ne dedi Ersin? Ters yöne gir.
<chuckles>
Ah ben bir yanlışlıkla çarpsaydım orada kanka direkt birinciydim.
Kanka siyah o, kırmızı ben.
Siyah o mu?
Ama fark eder mi Ersin? Yakalayamazsın bizi kanka.
Abi bak adresini verdi ha.
İçeriden aldı virajı Apollo.
Oo!
iki saniyelik
Selim abi ne oldu?
Kanka değil.
birinciyim. Galiba iki saniye sürecek.
Kanka iki saniyelik.
bir, iki tamam. Evet iki demiştim. iki demiştim arkadaşlar.
<laughs>
Ya Apple bu ne ya? Gerçekten mi ya?
O Ersin ne yapıyorsun oğlum, üstümüzden geçiyorsun bir anda.
O! Ersin.
Kanka birazdan önünüzden geçeceğim.
Kanka benimki zırhlı.
Kanka bizimki harbi bu zırhlı hile yapmış lan.
<chuckles> Ya ne hilesi ya?
Şimdi fark ettim, dalga geçiyor sandım.
Ne hilesi ya?
Kastım almış Ersin.
Ne kastımı ya?
Vuramıyorum.
Arkadaşlar
<laughs>
Oğlum seçtiğin seçtiğiniz arabaya dikkat
hile demek bu.
Kanka bir şey söyleyeyim mi Selim Bey?
edin ya.
iki dakikadır bahane bulamıyordum, teşekkür ederim.
Evet, evet.
Arkadaşlar zırhlı.
Aynen iyi oldu ya.
He, he.
O yüzden sessiz kaldım.
Oğlum seçseydiniz ya kamyonetler falan vardı.
Bahane bulamadım.
Yanlış araba seçtiniz.
Niye sen söylemedin bize seçtiğini?
<chuckles>
Ha? Hem hep kendine
Ya
Niye söyleyeyim
göre.
Selim
kanka?
Hep kendine göre.
abiye bak, hem hızlı hem de zırhlı.
Söyleyeyim.
Kanka çekil önümden. Aha taklaya
Aa Apo birinci oldu.
Lan!
getirdim. Son tur.
Lan!
Taklaya geldi.
Harbi mi?
Hadi.
Ya abi böyle bir şey
Takla attı.
Geliyorum.
yok ya.
Ersin yakalarsın.
Kanka bir tane de vursaydın geriye doğru gitseydim.
Daha ne vurayım bir dakika. Taklaya geldi.
Haydi ya.
Kanka Selim abi D N F yapalım.
Dur dur dur.
Hadi.
Kanka yapamayız.
Ya böyle bir şey yok ama ya.
Geliyor arkamdan ya. Hain. Nitro'yu açtı. Arabanın gizli özelliğini açtı geliyor.
Arkanda arkanda dikkat et. Ya evet hile ya. Full hile araç he.
Arkadaşlar zırhlı zırhı deldim.
Oğlum şuraya bak ya.
<laughs> Zırhı deldim.
Zırhı mı deldin?
<laughs>
Yanlış bir şeyleri delme kanka.
Kanka kaçıyorum senden.
<chuckles>
Bak nasıl geliyor Ersin ya.
Oo. Kanka halledersin, hızını almaya çalışıyor.
Ya
Korkma ondan.
ondan korkmayacağım, sen kimden korkacağım kanka?
Hı hı.
Benden korkacaksın kanki.
Olur mu ya?
Kanka Dominic Toretto'nun arabası bu. Akıllı ol.
Oo.
İçindeki önemli ya.
<chuckles> Evet.
Oho.
Onu ben kullansam var ya bir tur
Evet.
İşte onu kullanamıyorsun sen kanka.
farkla birinciydim. Neyse.
Noob'lara vermiyorlar.
Aynen. <chuckles> Kanka level'ın yetmez.
<laughs>
Kanka ben yarım noob'tum.
<laughs>
Benim arabam iyiydi ama bak yarım noob.
Ve arkadaşlar
Winner winner chicken dinner mı peki?
chicken dinner. Geri geri bitireceğim.
Ya hain ya. Geri geri bitirmek yasak.
Lan dur dur dur. Ay az daha geçiyordu lan.
Ah! Selim abi birinci yazıyor.
Bir dakika.
Ay geri geri. Hayır.
Takla King bir diyor.
Hayır. Ulan var ya.
Nasıl lan?
Nasıl gelmiş arkamdan siyah ekran, oyun bozuldu.
Ah be, üçüncü oldum yanlışlıkla arkadaşlar.
Ne oldu? Ah be abi ya.
Arkadaşlar son anda. Kanka ne yaptın Selim?
Ama D N F olmadım. D N F olmadım.
<chuckles> D N F olmadı, evet.
Ersin teselline bak ya gerçekten.
Yapacak bir şey yok ya.
<chuckles>
<laughs>
Çünkü hile araç kullanılmış.
Sağlam bir
Hile araç var çünkü. O yüzden.
Ama Selim Bey gerçekten iyi kapıştık. Hep beraberdik seninle. Eline sağlık. Ersin'i bir başta gördüm ama Ersin'cim yani bir şey neyse.
Haydi bakalım. Ersin Ersin bize ızdırap olacaktı da yakalayamadık.
Ah be.
<chuckles>
Yakalayamadık kanka. otuz beş level olmuş.
Ya iki bin sekiz yüz dolar ne abi ya?
Yeter sana kanka.
Neyse iyi para, iyi para.
Yeter.
O!
Bu arada arkadaşlar açıklama kısmından ekibin kanalını da takip etmeyi unutmayalım.
Aynen.
Desteklerinizi bekliyoruz. Hem Takla King oyun hem Ersin Yekin Gaming'de çok güzel videolar olacak. Ee, video hoşunuza gittiyse like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.